Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yeni bir seriye başlıyoruz. Oyun serisi diye bir, bir şeye başlıyoruz arkadaşlar. E, oyun seri, serimizde ilk olarak şu oyunu göstermek istiyorum. Adı Archero arkadaşlar. Şöyle işte karakterinizi düzenleyebiliyorsunuz şunlarla. Mesela ben şunları kuşanayım. Öncelikle çıkaralım şunu, bekleyin. Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, oyuna başlayalım biz. Hmm. Öncelikle arkadaşlar özel güçlerimizi seçiyorlar.
Abi ölüm noktasını seç.
Cumali yanımda.
No.
Başlangıç yeteneğini seç diyor. Karanlık dokunuş.
Heh, olsun, onu seç.
Ölüm noktasını seçiyorum ben.
Noktası. Ben dedim.
Şöyle gidelim öncelikle. Ha, böyle vuruyor arkadaşlar. Evet.
Anne koş.
Oo, tamam tamam. Ben oyunu anladım anladım. O saldırabiliyorlar arkadaşlar. Şöyle kaçalım. Oyunun prosu oldum ya.
Abi ne?
Şimdi her iki seviyede e, başka bir yıldırım.
Yıldırım.
Oo, taş adamlar.
İyi ki yıldırım almışız abi. Taşlar yıldırıma karşı dayanıklı değildir.
Oyun müthiş.
Ben kime...
Oyunda ah. Evet, bunda şimdi bu bulut geldiğinde e, cana bir melek buldun diyor. Şimdi can mı istesem yoksa saldırı gel şeyini mi yükselteyim? Can mı yükselt? Tamam. Şöyle seviye seviye gidelim. Hadi bakalım. Oo. Bundan müthiş oynuyorum ben.
Her abi her seviyede veriyor değil mi?
Hı.
Her sev seviyede.
Arkadaşlar e, e, yirmi like'ın üstünden verirseniz bu oyunu tekrar oynayabiliriz arkadaşlar.
Zaten hiç like gelmiyor.
Evet arkadaşlar, hiç, hiç like atmıyorsunuz.
Çünkü hiç kimse görmüyor bu oyun. Bizim kanal.
Zehirli dokunuşu seçtim. Oh tamam. üç tane şeyim var.
Şöyle.
Tek atıyor.
Oyunun prosu oldum ya. Şöyle atalım. Ana bu şeyler var arkadaşlar.
Pro değil abi. God oldum God.
Şöyle bir atalım biz.
Haçkırdı.
Can aldık.
Haçkırdı abi.
Arkadaşlar so, bu seride sonuncu bu. Ee, bosslarla savaşıyoruz son şeyde. Çok zormuş lan boss.
Abi ne yaptın?
Geber geber. Oh. Şimdi çark çevireceğiz arkadaşlar. Maceranın dördüncü seviyesi. Ee, kafa vuruşumu
Kafaya tek at abi.
H P, H P'mi yükseltirsin. Ha, burada da çark var arkadaşlar. Hadi ne çıktı? O karanlığın dokunuşu. Heh. Bunu alamamıştım. Yok. Video ile izleniyor bunlar da. Şimdi girelim hadi bakalım. Nereye kadar gidebiliriz ya? Bir şöyle ana ekrana dönelim. Aa, elli şey varmış. elliden sonra bu varmış. Oyun çok zor. Arkadaşlar sonra buraya geliyorsunuz. Mesela bu kıyafeti giydiğinizde şöyle bir erkek olarak kuşağın. Şunu seçelim ya. Şu neymiş? Ha, tamam. Yükseltebiliyoruz arkadaşlar buradan. Hadi çık, ne çıktı? Onu yükselt, tamam. Şöyle parayı harcayalım bir. Böyle siz verilemiyorsunuz arkadaşlar. Ha, şimdi burada ne varmış? Bedava kutular var işte. Mukav ne çıktı? Ne çıktı lan?
En iyi şeyden çıktı abi.
Of.
Bir tane daha mı?
Güzel. Çok güzel lan. Ne seçtik biz? Hayvanlarımızı kuşanalım. Oyunda hiç böyle bir şey görmedim ha. Droplar da varmış. Şöyle kuşanalım. Şöyle yılan şeyini alalım. Arkadaşlar oyun böyle. İsterseniz oyunu on dakikaya kadar oynayacağız. on dakikaya kadar oynayalım isterseniz. Oyunu size şimdilik gösterdim. İkinci bölümleri gelebilir arkadaşlar. Hmm, şimdi.
Çok da atış.
Tamam la, senin için Cumali. O droplarıma bak bak.
Abi tek atacaksın onlara.
Gelin buraya.
on üç bin canım var zaten.
La siz ne atıyorsunuz? Ben saldıramıyorum. Ya durun durun, ben saldıracağım ben. Droplar o oyunu çok kolaylaştırdı la. Evet, ikinci seviyeye ulaştık. Cumali.
Görünmezlik.
Görünmezlik yıldızı his. Tamam. Aa, bulut geldi.
Atış atış.
Kritik gücümüzü arttık. Oo, kaya adamlar.
Abi seninkiler öldürdü bile. Tek atıyorsunuz.
Ya iki dakika bekleyin, ben saldırayım ya.
Ah bunu da yenilirler bence droplarını. Yenilmiyorlar. Bunlar hiçbir şeyi durduramaz abi.
Yıldırım.
Tek attınız.
Şimdi şöyle krallığa doğru gidelim. Şöyle dikenleri çarpmaya.
Abi ben de yükleyeceğim değil mi?
Cumali de yükleyecek. Ah, bölüm son canavarındayız.
Bu mu bölüm sonu canavarı?
Oo, bölüm sonu canavarına bak. Çoğalıyor. La çoğalıyor bunlar.
Sessiz olur musun abi? Burada bir şey dinliyor.
Çoğalıyor bunlar, çoğalıyor. Çoğaldıkça çoğalıyor. Ha. Bir yerden sonra gidiyorlar.
O da çok küçük olunca. Kendiniz.
Zehirli dokunuş. Çark geldi oh. Hadi bir
Hadi canavar.
şu tamam ha.
Ya. Aa, evet.
Tamam. Çık.
Bunlar artık güçsüz kalıyorlar abi.
Ha, beni tuttular. Beni tuttular, çekiyorlar.
Yani bunlar güçsüz kalır bunda. Ama yine de yendiniz. Helal olsun abi. Bu çok kolay zaten.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Saldım.
Sabır.
Abiler gelin krema açın.
Tamam. Şimdi şöyle. Bunlar çoğalıyor.
Evet, şimdi bulut geldi. Bana bir güçlü kalp ver lan. Saldırın. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika, tamam. Şöyle.
Abi on yap bitir. on yap, tamam mı? Bölüm onuncu öbür bolsa da gösterelim.
Tamam. Hadi çabuk çabuk. O testere testereli bölüm gelmiş.
Testere ne yapıyor ki?
Kesiyor işte.
Sen de ha, ama çok hızlı değil ki.
Yeteneğim.
Şu kafa.
Kafa vuruşu. Oo, taşlılar güçlenmiş. Siz güçlenmişsiniz baya.
Yine de geçiyorsunuz ama. on yap bitir. Yani şu.
Heh, tamam. Bölüm sonu canavarına bak. Biz seni yenmedik mi lan?
Abi ne yapıyorsunuz siz? Bir nefes bile aldırmadınız. Nefes alacak da siz aldırmadınız.
Bir de çark çark çevirelim arkadaşlar, bitirelim. Arkadaşlar başka oyunlar da çekeceğim size. Merak etmeyin.
Dur abi biraz, biraz daha git.
Arkadaşlar başka bir ıı, oyun serimizde görüşmek üzere. Öbür videolarımızı da izleyin.
Hoşça kalın.
Cumali hoşça kal de.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. En az elli like.